Merhaba sevgili dostlar, bir haftalıkla karşınızdayız. Öncelikle yayınlarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu, bu yayınların yaygınlaşması için önemli ve desteğiniz çok değerli. Haftaya sert başladık, aynı sertlikte devam ediyoruz. Türkiye yoksulluk, yolsuzluk ve yasaklar sarmalında günlerini geçiriyor. Türk lirası ile beraber siyaset ve ekonomi de tepetaklak. Muhalefet hesap sormaya devam ediyor, iktidarsa savunmada. yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede kampanyası, Man adası belgeleri, TÜİK'in sorgulanması ve SADAT'ın kapısına dayanılması, Abdülhamit tartışması ve Az Kaldı kampanyası muhalefetin siyasal üstünlüğü ele geçirdiğini gösteriyor. Bu hafta Salı günü Kılıçdaroğlu kürsüye çıktı ve dedi ki bir kaçışın anatomisini anlatacağım size.
Suça bulaşmış bürokrat. Beni iyi dinle kardeşim. Toplu bir kaçış planı yürürlükte. Kaçmanın hazırlıklarını hızlandırdılar. Erdoğan vakıf süsü verdiği Türkiye merkezli paralel yapılarla yurt dışına devasa paralar aktarıyor. Bu yurt dışındaki yapıların başında da Erdoğan'ın aile bireyleri geliyor. Taşınan kara paralarla yurt dışında kurdukları bu paravan kurum üzerinden o yabancı ülkede oturma ve çalışma izni çıkartmak istiyorlar. Ey Pensilvanya diye bağıranlar kendi Pensilvanyalarını oluşturma telaşındalar. Şunu çok iyi bilmen gerekiyor. Suça bulaşmış bürokrat. Bu birkaç yüz kişilik kurtarma operasyonunda sen asla yoksun. O uçağın kapısı sana hiç açılmayacak. Ben en iyisi bu akşam saat yirmi ikide bu skandalı açıklayayım. Sen de beni dinle. Akşam onda bir kaçış planının anatomisini ifşa edeceğim. Milletimi de bekliyorum. Onlar da Türkiye'de paralel öğrenci vakıflarının niçin kurulduğunu öğrenecek ve anlayacaklar. Erdoğan, sakın reddetmeye kalkma. Bütün gerçekleri biliyoruz. Bütün belgeler elimizde. Akşam görüşürüz.
Evet, iddialar siyasette deprem yaratacak nitelikte. Amerika Birleşik Devletleri'nde vakıflara aktarılan paraları bir bir açıkladı Sayın Kılıçdaroğlu. İsim vermedi, mahkemede bunları ifade edeceğini söylemişti. Kaçış planı açıklamaları siyasetin gündemine otururken Kılıçdaroğlu'nun iddialarına da yanıt gecikmedi. Türgev ve Ensar Vakfı para transferlerini reddetmedi. Türken Vakfı'nın da şeffaf olduğunu ileri sürmüştü. Cumhurbaşkanı Erdoğan da konuya sahip çıktı. Ne var canım bunda dedi. Hatta Kılıçdaroğlu'na dava açacağını ve bu davadan kazanacağı tazminatı ise Türgev'e bağışlayacağını söyledi. Türgev de bunu resmi Twitter hesabından paylaştı.
Akıllarda ise şu sorular kaldı. Bu paraları gönderenler bu paraları nereden bulmuşlar? Parayı gönderen vakfa bağış yapanlar kimler? Bağış yapılan vakfın yöneticileri kimler? İsim isim biliniyor mu? Bunların hepsi çok önemli. Bağış yapılan vakfın gerçekte amacı nedir? Hani Amerika'nın göbeğinde, Manhattan'da, finans merkezinde böyle bir yerde ya da Amerika'daki öğrencilere destek olmak için yapıldığı iddia edilen şeyin niçin tam da böyle barınma sıkıntısı sorunları yaşanırken Türkiye'de öğrenciler aç açık ve ortadayken neden Türkiye'de yapılmadığı sorusu da akıllarda kalan sorulardan. Muhalefet iki hamle yaptı. Özellikle Sayın Kılıçdaroğlu, birincisi SADAT'ın kapısına dayanmasıydı. Önemli bir kırılma noktasıydı. İkincisi de bu konu. Sadat Erdoğan'ı yalanladı.
Ve SADAT'ın yöneticileriyle, kendileriyle yakından uzaktan hiçbir alakam olmadığı halde adeta darbeci bir kuruluş, oluşum olduğunu söyleyecek kadar bu başkan terbiyesizleşiyor.
Meclisi'ndeki Anayasa Komisyonu'na sunduğumuz anayasa teklifimizdeki silahlı kuvvetlerin yeniden yapılandırılmasıyla ilgili tespitlerimizin aşağı yukarı tamamı on beş Temmuz'dan sonra yürürlüğe girmiştir. Biz o zaman kuvvetler ve Milli Savunma Bakanlığı'na bağlanması gerekir dedik, gerekçelerle beraber. Harp okulları, askeri okullar, sınıf okullarının dışındaki askeri okulların tamamı Milli Savunma Bakanlığı'na bağlanması lazım dedik, bağlandı. Jandarma Genel Komutanlığı'nın Genelkurmay'la göbeği kesilsin ve İçişleri Bakanlığı'na bağlansın dedik, bağlandı. Yüksek Askeri Şuranın yapısı değişsin dedik. Eski yapısıyla Başbakan ve Milli Savunma Bakanı sivil iki kişi, onun karşısında on dört, on dört orgeneral vardı. Şimdi bunun yerine yedi tane sivil Başbakanımız, üç Başbakan Yardımcısı, Milli Savunma Bakanı, Adalet Bakanı, İçişleri Dışişleri Bakanı. Askeri Şuranın içerisinde dolayısıyla olacak kararlarda sivil iradenin hakimiyeti var.
SADAT'ın kurucusu Adnan Tanrıverdi, Cumhurbaşkanı'nın baş danışmanı on beş Temmuz sonrası ve çok uzun yıllardır yol arkadaşlığı yaptığı bir isim. Yaptığı açıklamalarla ne istediysek oldu diyor. Resimler de ortada, fotoğraflar da ortada ve Adnan Tanrıverdi'nin yaptıkları da ortada. Böylelikle alakam yok diyen Erdoğan'ı yalanlamış oldu. Tam da o esnada muhalefet lideri Meral Akşener sahadaydı, halkın içindeydi ve halka seslendi. O ballı kaymaklı maaş alanları, on bir yerden ayrı maaş alanların saraya seslendi.
on bir maaş alan var bu ülkede be. Haram zıkkım olsun. Senin çocuğun. Bakın ben gençlerle bir araya geliyorum.
Bu hafta yirmi altı yaşında sağlık yüksekokulu mezunu olan bir oğlumuz bana dedi ki, yani bağıra bağıra ağlayasım geliyor. Dedi ki ben ehliyet almaya çalışıyorum başkanım. Niye oğlum dedim. İş bulamıyorum. on iki saat çalışıyorum. Kargoda çalışıyorum. on iki saat. yüz elli lira alıyorum geçici. Aileme bakmam lazım. Kurye olabilmek için ehliyet sınavına, kursuna gidiyorum. Günahtır, yazıktır, kul hakkıdır, kul hakkı. Sarayından çık Erdoğan.
on bir ayrı yerden maaş alan Tarım Kredi Kooperatifi Müdürü vardı. Görevden alınmıştı, hatırlarsınız. Sayın Akşener onu hatırlattı. Sadece on bir maaş mı? beş maaş alanlar, huzur hakkı alanlar, daha saymakla bitmez. yirmi yılın sonunda kuru ekmeğe muhtaç ve işsiz milyonlar, düzeltemediğimiz ekonomi, siyasete alet edilmiş adalet, çarkları durmuş bir sanayi, tarlasını ekemeyen çiftçi ve yok edilen demokrasi. Sığınmacılar ve liyakatsiz atamalar, hakkı elinden çalınan gençlerin hem sisteme hem de adalete olan inancını işte böyle hızlıca yok ediyor.
otuz yaşındaki oğlum spor akademisini bitirdi. Gitti özel harekat sınavına katıldı. Orada iki yüz elli kişi arasında birinci oldu. Oradaki rekor kırk iki saniye mi kırk bir saniye düşürdü. Egale etti rekoru bir de orada. iki yüz elli kişi arasında komutan huzura çağırıyor benim oğlumu. Diyor ki alkışlayın bu evladımızı diyor. Bu evladımız diyor burada rekoru egale etti, birinci oldu diyor. Ve benim oğlum sözlüde eleniyor. Böyle bir adalet var mı ya? Ben bir de bunlara yıllarca oy verdim. Günahımı dahi vermem artık. Benim evladımın geleceğiyle oynadılar. Çocuk hayata küstü ya. Ya bu nedir ya? Ben size oy vermişim yıllar. Onu da geçtim. Dedi ki ya sabır lanet olsun dedik. Gitti çocuk polislik sınavına gireceğim baba dedi. Pes etmeyeceğim dedi. Git oğlum gir dedi. Çocuk gene geçen yıl gitti polislik sınavına girdi. Gene rekor kırdı. Gene birinci oldu. Çocuğun sözüyle gene elediler. Ya böyle bir şey var mı? Şu anda titriyorum ya. Böyle bir adalet var mı ya? Hakkımı helal etmiyorum. Neymiş? Gençlik kollarına üye olacakmışsın. Git ol dedim ya. Olmayacağım baba dedi ya. Niye olayım dedi. Ülkücü benim oğlan. Ülkücülerden, M H P'den onlara gitti söyledi. Yalvardı, yakardı. Ha çocuk gene polislik sınavında gene elendi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir adaletsizlik var mı ya? Kardeşim yiğidi öldür ama hakkını ver. İş bilmeyeni iş başına getirme. Bizim gençlerimizi yok ediyorlar ya.
Tepe taklak giden bir iktidar kendine zamanında oy vermiş seçmeni dahi isyan ettiriyor. Yolsuzluk dedik, yoksulluk dedik, bir de yasaklar sarmalında bir ülke. Son günlerde hem konserler hem etkinlikler birbiri ardına yasaklanmayı sürdürüyor. Anadolu Gençlik Derneği diye bir dernek hedef gösteriyor. Ahlaksızlığa özendirdiği gerekçesiyle de son olarak sanatçı Melek Mosso'nun konseri iptal ediliyor. Gerçekten akıl alır gibi değil. Buna biri dur demeli. Çünkü artık insanların yaşam tarzına da müdahale oluyor. Ayrıca ahlak kime göre neye göre? Ahlaktan bahsedenlerin sözlerine, tavırlarına bir bakın.
Belediye çalışanlarının, Hasan Ünver'in iş ortaklarının dördü de hanımlarını değiştirdiler. Dördü de eski hanımlarını boşadılar, yeni hanımlar aldılar ve genelde sekreterlerini aldılar. Artı şimdi büyük bir ilçemizin belediye başkanıyla şoförü Yıldız isimli bir kızı paylaşamıyorlar. WhatsApp'tan yazışmalarını Twitter'da okumuşsunuzdur.
Yıldız'ı belediye başkanı mı kahve içmeye götürecek, Halil mi götürecek tartışıyorlar. Artı İl Özel İdare Başkanımız dördüncü veya beşinci hanımı aldı. Adeta hanım koleksiyonu yapıyor. Brezilya dizisine çok uygun bir parti ile karşı karşıyayız.
En absürt, en ahlaksızca konuşma olarak bu konuşma tarihe geçmiş olabilir. Bir sanatçının sesini duyurmasının ahlakı bozmak olarak ifade eden bir düşünce, bir topluluk düşünün. Ne diyeceğimi bilemiyorum açıkçası. Ve hedef göstererek iptal edilmesini sağlıyorlar bu konserlerin ya da muhalif olması yeterli belki de o konserlerin iptal edilmesi için. Vatandaş tiyatroya, sinemaya gidemesin, müzik dinleyemesin, et yiyemesin, hatta konsere gidecek parası varsa bile biz o konseri bir güzel iptal ederiz. Araba, ev, telefon falan da alamasın. Ayrıca içki, sigara da içmesin. Gerçek bir köle gibi yaşasın. Evet, tam olarak gerçek bir köle gibi yaşasın. Ama seçim yaklaşınca da hepimiz aynı gemideyiz masalını uydurmaya, anlatmaya devam etsinler. Yutmayın, unutmayın. Zam üstüne zam bombardımanı yaşanırken bundan sadece vatandaş şikayet etmiyor. Vekil de şikayet etmiş. A K P'nin en genç milletvekili, İstanbul Milletvekili Rumeysa Kadak. Bakın Şubat ayında bir tweet atmış. Demiş ki gençler için bilgisayar, telefon gibi elektronik aletler artık lüks değil, bir ihtiyaç haline geldi. Arkadaşlarımız elektronik ihtiyaçlarını karşılamakta haklı olarak zorlanabiliyorlar. Sayın Cumhurbaşkanımız da bu taleple ilgili çalışmasının müjdesini verdiler. Çok teşekkür ederiz demiş. Bir de ünlem işareti koymuş. Aradan üç ay geçmiş ve yirmi altı Mayıs'ta resmi gazetede yayınlanan Cumhurbaşkanlığı kararıyla cep telefonlarındaki T R T bandrol ücreti yüzde altıdan yüzde on ikiye çıkarılmış. Yeter mi? Yetmez elbette. Sigara ve alkollü içeceklerdeki Ö T V oranı da arttırıldı. bir litre rakıda Ö T V tutarı dört yüz seksen bir lira doksan sekiz kuruşken altı yüz iki kırk sekiz liraya yükseltildi. Sigarada ise sıfır yetmiş bir Türk lirası olan asgari maktu vergi tutarı sıfır yetmiş dokuz Türk lirasına yükseltildi. Karar da resmi gazetede yayınlandı. Evet, dediğim gibi yutmayın, unutmayın ama bir tercihiniz de var. Bakın Bakan Nebati ne diyor?
Bir uyuyun, altı ay sonra uyanın Türkiye'de.
Hangi noktada uyanırsınız siz?
Çok farklı noktalara gideceğiz. Çok farklı noktalara.
Bakan Nebati'yi seviyoruz. Bakan Nebati şovmenlere taş çıkartıyor. Eminim Güldür Güldür'ün de bir sonraki sahnesi için çok önemli malzemeler vermiştir. Bu konuşma Aralık ayında neredeyse altı ay olmak üzere. altı ay uyun demiş Sayın Nebati. İnsanın tüyleri diken diken oluyor değil mi? altı ay uyuyun, altı ay sonra uyanın, bir bakmışsınız Türk lirasının değeri düşmüş. Her şey en az iki katına çıkmış. Alım gücü düşmüş, işsizlik artmış. Aa, o da ne? Enflasyon da düşmüş. Sayın Nebati, bu millet yirmi yıldır uyumaya devam ediyor. Emin olun değişen hiçbir şey yok.